Manisa'dan Şanlıurfa'ya Gönül Köprüsü selendi ve Harran ilçelerindeki öğrenciler kardeş okul projesi kapsamında paylaşma ve dayanışmanın en güzel örneklerinden birini yaşadılar.
Yer Manisa'nın Selendi ilçesi. Konuklar uzaktan.
Romalılar döneminde kurulan bu üniversite.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesindeki Yatılı Bölge Ortaokulu'ndan 15 öğrenci, Selendi Yatılı Bölge Ortaokulu öğrencilerinin konuğu oldu. Öğrenciler kardeş okul projesi kapsamında bir araya geldi.
Okulumuzun adı Şanlıurfa Harran Öğretmenim Yatılı Bölge Okulu. 15-16 öğrenciyle okulunuzu ziyarete geldik.
Daha önce mektupla iletişim kuran öğrenciler düzenlenen geziyle birbirlerini görme fırsatı buldu.
6 tane kardeşim vardı. Selendi'ye geldiğimde Duygu diye bir tane daha kardeşim oldu. 7 kardeş olduk.
Yok, tamam.
Çok sevindik buraya geldiğimizde.
Onlar gelince çok mutlu olduk. Onlarla arkadaşlığımızın ve bu sevgimizin devam etmesini diliyoruz.